Yapıyorum biraz. Haberin olsun. Gözümden kaçmıyor. Yaptığın şeyler kötü şeyler Gümüş. Durun bakayım. Durun, tamam tamam. Tamam tamam. Tamam, yukarı çıkın. Hadi yukarı çıkın. Gel bakayım. Gel karam. Gel bakayım gel. Dövüşmeyin dövüşmeyin bak. Dövüşenlere kızıyorum bak ona göre. Gel. Gel bakayım. Gel, tamam tamam, hepinize yetecek kadar mama var. Hepinize yetecek kadar mama var, tamam mı? Tamam mı? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Tamam tamam. Tamam tamam tamam, hepinize hepinize var, hepinize. Hepinize var. Tamam. Dur kuzum, dur kuzum, dur, dur da. Dur kuzum, dur. Heh. Hadi getiriyorum daha, dur. Gel. Gel kuzum. Yukarı çıkın, yukarı. Yukarı çık. Burada kuzum, burada burada. Mama burada, gel. Gel. Gel mama burada, gel. Gel mama burada, bak gel. Gel hadi. Seninki de burada. Hadi. Hadi. Hadi bakayım. Hadi doyurun karnınızı. Hadi. Sen de git bak oraya hadi. Hadi sen de git hadi. Hadi. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Kavga yok, tamam mı? Kavga etmeden, tamam mı? Dur dur dur. Bana vurma. Bana niye vuruyorsun? Şşt, şşt, şşt. Gümüş. Gümüş. Akıllı. Gel kara. Gel kara. Gel kara. Gel. Gel. Dur dur Gümüş, vereyim sana da vereyim dur.
Niye kameraya dayadın götünü? Götünü niye dayadın kameraya? Ekran kapanmış arkadaşlar, kusura bakmayın. Hadi, hadi doyur karnını, hadi gel.
Hadi. Hadi bak. Burada, burada, burada gel. Bak. Gördün mü? Gördün mü? Hadi. Hadi yiyin. Hadi bakayım. Niye bugün sayınızda üç, altı, yedi bebekler var. Bunların ikisi de son bebekler arkadaşlar. Birisi Kasım'da, birisi de aralığın sonunda doğan iki bebek bunlar. Şu da zaten abi de anne biliyorsunuz. Doyurun güzelce karnınızı. Hadi bakayım. Bir tane daha açayım. Ya da şu, önce şunu bir. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız görüşmeyeli? <laughs> He he abi de annem. Tamam abi de annem gel. Gel abi de annem sen şuradan ye gel. Sen şu etliden ye. Gel bakayım gel. Gel abi de annem. Senin olmayan gözün olurum benim. Gel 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 bakayım gel. Gel gel abi de annem gel gel. Tamam al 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 hadi hadi. Hadi doyur karnını. Hadi kuzum. Aferin benim abi de annem. He. Hadi var orada bir sürü var. Git ye hadi. Afiyet olsun. Nasılsınız arkadaşlar? Cümleten artık havalar ısınmaya başladı artık. Sularını da koyalım arkadaşlar. Nereye abi de anne nereye? Gel. Gel bakayım. Gel. Hadi. Suyunuz burada. Tamam mı? Hadi, hadi kuzum.
Maşallah kuzum. Hemen bak başladılar. Susuzluklar başladı arkadaşlar. Hı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on. Abi de anne inanmıyor. Bebeğim. Nasıl acıkmış bebeğim? Kaçma bebeğim, kaçma. Kaçma bebeğim, kaçma, gel. Gel. Çöpün altına koyayım sizinkini. Gelin de. Gel hadi. Gel. Gel bebeğim. Gel. Sen de gel bebeğim. Hani karda hatırlıyor musunuz? Çatıda bir e, karın içinde bebek vardı ya. Ona et fırlatıyordum. O şuydu. Gel. Gelin bakayım. Gelin. Gelin hadi. Gel bebeğim. Gel. Hadi doyur karnını. Kaçmayın kuzum, kaçmayın. Kaçmayın. Hadi. Karnınızı doyurun. En çok şu baştaki acıkmış herhalde. Bitirdi neredeyse. Hadi bebeğim. Hadi. Hadi abi de annem. Maşallah abi de annem. Buradaki kedilerin birçoğu bu abi de annemin bebeği arkadaşlar. Hadi bebeğim koş. Koş bebeğim koş. Koş orada orada koş. Koş. <laughs> Onu yalamayacaksın, onu yalamayacağım bak. Çöpün altına koydum seninkini. Hey bebeğim. Damdaki kedi bu. Senin adın damdaki kedi olsun mu? He? He mi kızım? Damdaki kedi olsun mu senin ismin? Aferin Gümüş. Gümüş, bugün seni daha az yaramaz gördüm. Tebrik ediyorum. Aleykümselam. Araf. Doydun mu? Karam. Karam doydu gidiyor. Aferin. Kuzum orada bak. Orada bak, abi de annenin orada. Yürü hadi. Oraya arabanın altına girmeyeceksin. Çöpün altına gideceksin. Gel. Gel bakayım. Gel hadi. Burada maman. Koş. Tabaklarımızı aktaralım. Yavaş yavaş. Doydun mu sen de kuzum? Aferin kuzuma. Aferin, doymuş. Heh. Karnınız acıkınca gelin yiyin. Buradan. Tamam mı? Gümüş, sen de dibini mi sıyırıyorsun? Tabakların. Dur. Dur kuzum, tabaklarımı alayım. Tabaklarımı boşaltayım da alayım. He kuzum. He. Tabaklarımız önemli.
Tabak yetişmiyor. Dur Gümüş, şu seninkini boşaltayım. Heh. Burada da bir sürü tabağımız var ama yukarı çıkmak lazım. Yerde var mı? Koş bebeğim, koş, karnını doyur, koş. Koş. Afiyet olsun kuzum. Hadi suyunuzdan da için. Hadi bakayım. Şurada bir tabağım daha var. Bu da patlamış mı? Bu da patlamış. Tabak. Gel. Şu çöpün altına koyuyorum. Gel. Gel. Şu bebekle beraber yiyin hadi. İki kardeş. Gel bebeğim. Güzel bebeğim benim. Gel hadi gel. Gel. Gel korkma. Korkma korkma gel. Hadi koş. Hayret. Şadıman gelmedi. Biz Şadıman gelmediyse biz Şadıman'a gidelim. Deterjancı geldi, züccaciyeci geldi. Geliyor Şadıman. Şadıman'ım gelmez olur mu?
Dua ediyor, dua ediyor.
Pardon. Geldin mi Şadıman? Gördüm ben seni koşarak geldiğini. <laughs> Şadıman beni bırakmaz. Ama çok kedimiz kayboldu burada arkadaşlar. Beyazlı beyazlı var. Beyazlı ölmüş. Ee, onun haberini aldım. Getiriyorum getiriyorum. Yaş mama da getiriyorum. Dur. Bir tabaklarımızı alalım. Tabaklarımız patlıyor. İkinciyi kullanmak için topluyorum ama kırılıyor. Güneş mi onları gevretiyor, ne yapıyorsa. Tekrar toplamam lazım tabakları. Evet. İçini tamamen temizledik. İçinin jölesini Hı. Ha nerede arkadaşların? Ha nerede arkadaşların? Ha nerede arkadaşların? Dur acele etme bir. Acele etme bir dur. Şadıman ha? Nasıl yiyorsun kuru mamayı yaşı bulamayınca değil mi? Arkadaşların nerede? Güzel kızım benim. Benim koca kızım benim. Benim koca kızım Şadıman'ım. Dur şunun yağsını dökelim dur. Dur önce üstümüze sıçradı yağsı. Artık yaz geldi. Konserveler açarken patlamaya başlıyor arkadaşlar sıcaktan. Gelin. Hani yukarıda dağdaki kara bebek nerede gördün mü? Uf bir koparamadım konservenin kapağını. Dur bir saniye. Bir saniye Şadıman dur. Dur, dur bir saniye Şadıman. Heh. Dur. Gel, gel kuzularım. Gelin kardeşlerim. Gel gri bebeğim benim. Gel bakayım gel. Gel, gel. Oy, oy. Evet, evet hepinize. Hepinize var. Gelin bakayım. Tamam. Tamam oradan ye Şadıman sen. Ben şu bebeklere koyayım. Gel, gel kuzum. Çok yaşa, çok yaşa. Hani nerede? Yeriniz nerede? Devamı nerede? Hey ya Rabbim. Hani öteki kediler nerede? Gel kuzum. Gel, gel kuzum hadi. Gel. İyi, bir tane sağlam tabak bulduk. Heh, afiyet olsun. Korkmayın, korkmayın, gelin. Allah Allah. Havalar ısındı. <clears throat> Yer mi değiştirdiler acaba? Kızan zamanı bir de. Kedilerin bir kısmı başka bölgelere gidiyor. Eşleşmek için. Öyle bir şey de olmuş olabilir. Yok. Burada da vardı yedi sekiz kedi. üç tane var. Neyse ben de yol alayım arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Katılımınız için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.